Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler arkadaşlar. <clears throat> Bugün Cem-i Müzekker Salim'in irabını konuşacağız. Konumuzun başında bir parça var her zamanki gibi. Cem-i Müzekker Salim daha önce de duyduk. Başka nasıl türediğini falan biliyoruz cem çeşitlerinde ama bugün onun irabını, yani başka cümlede öğe olduğunda, cümlenin ögesi olduğunda ne gibi şekiller aldığını, ne gibi değişimler yaşadığını bunu göreceğiz. Cem-i Müzekker Salim neydi? Erkek, düzenli, kurallı, çoğul. Onun şartı neydi? Müfredinin gerçek manada müzekker bir kişi olmasıydı. Yani şeklen sadece müzekker olması değildi. Parçamızın girişinde Gazvetu Bedrin, Bedir gazvesi var. Terekel şöyle bir şeyin dersimizin girişinde Gazvetu Bedir isminde bir parça var. Gazvetu Bedrin, Bedir gazvesi, bildiğiniz üzere İslam'ın yaşanmış olan en büyük ilk savaşı. Terekel Müslimune Mekke'te ilel Medineti ben ba'de en işteddel müşrikûne fi ta'zibihim ve ahracuhum min diyarihim ve indema ezinallahu lil mu'minine bil qitali kharaca Resul sallallahu aleyhi ve sellem fi seneti thaniye lil hicre ala ra'si ceyşil muslimin haythu qabelel muslimûnel müşrikîne fi Bedrin ودارت المعركة بين الفريقين ونصر الله المؤمنين فقتلوا 70 من الكافرين وأخذوا معهم إلى المدينة 70 آخرين. ترك المسلمون مكة إلى المدينة. Müslümanlar Mekke'yi terk edip Medine'ye gittiler. Şimdi ilk altını çizeceğimiz kelime el-müslimune, gördüğünüz üzere vav nunla cem olmuş. Tekili, bunun müfredi el-müslimu kelimesidir. El-müslimu bildiğiniz üzere Müslüman demek, Müslüman birey, erkek demek. Bunun çoğulu olunca kurallı, düzenli cem'i müzekker salim, yani düzenli erkek çoğul olmasına bir mani yoktu ve oldu. Ne yaptık? Merfu olduğu için, yani fail özne olduğu için neyle iraplamışız? Vav nunla iraplamışız. El müslimune. Müslümanlar Mekke'yi terk ettiler. Mef'ulün bi. İlel Medine, Medine'ye gittiler. Ba'den işteddel müşrikune fi ta'zibihim. Müşriklerin onların işkencesinde aşırı gitmesinden sonra ve ahracuhum min diyarihim. Müşriklerin onları yurtlarından çıkarmasından sonra. Şimdi burada da ikinci cem müzekker salimimiz el müşrikune kelimesidir. El müşrikune, o da yine müşrik kelimesinin çoğulu, o da cem müzekker salim, o da merfu. Yani müşrikler şiddete aşırı gidince fi tazibihim, Müslümanlara işkence etmekte aşırı gidince ve ahracuhum min diyarihim, Müslümanları yurtlarından çıkarınca Medine'ye doğru Müslümanlar Mekke'yi terk ettiler.
Ve indema ezinallahu lil mu'minine bil qitali. Allah azze ve celle müminlere savaşmayla ilgili izin verince ezinallahu faili ezinenin lil mu'minine mef'ulun bih yanunla bitiyor. Niye? Çünkü başında li harfi cerri var. Mecrur hali yani harfi cerle gelmiş olduğu hal nedir? Ya nunlu kullanmıştır. Evet. Haracer Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fi seneti thaniye hicre. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretin ikinci yılında çıktı. Ala ra'si ceyşil müslimine, Müslüman askerinin başında. Burada el müslimin ceyş kelimesinden dolayı muzafun ileyh olmuş. Bu sebeple o da ne olmuştur? Yanunla mecrur olmuştur. Haythu qabelel müslimûnel müşrikîne fi Bedrin. Müslümanlar Bedir'de müşriklerle karşılaştılar. Kabele burada fiili. Kabele burada yine aynı şekilde normal fiilimiz onun faili el müslimune vavnun, el müşrikine yanun. El müslimun kabelen nesi? Faili oluyor. Merfu vavnunla. Yine el müşrikin mef'ul oluyor. Mef'ulün bih oluyor. O da yanunla ne olmuştur? Mansup olmuş bu kez. O zaman burada şunu gördük. Mesela ceyşil müslimine, burada müslimin kelimesi muzafun ileyh olduğu için mecrur olmuştur. Yine yukarıda lil müminin kelimesi harfi cerden dolayı mecrur olmuştur. Müşrikin de mef'ul olduğu için mansup olmuştur. O zaman mef'ul ve mansup, mef'ul ve yani mansup hal ile mecrur hal iki durum aynı görünüyor. Yani bu da zaten cem-i müzekker salimin birazdan göreceğimiz temel kuraldır. Yani özne iken ya da müpteda iken merfu olur, merfuyeti neyle olur? Vav nunla olur. Mansupken yani mef'ulün bihken veya mecrurken harfi cerle veya izafetle o zaman da ya nun. İki durum yani mansup ve mecrur yani mef'ul ve mecrur harfi cerden sonra ya da muzaf ile olduğu durumda her iki durumda da ya nun alır. وَدَارَتِ الْمَعْرَكَةُ بَيْنَ الْفَرِيقَيْنِ وَنَصَرَ اللّٰهُ الْمُؤْمِنِينَ. İki taraf arasında savaş meydana geldi ve Allah Azze ve Celle müminlere yardım etti. فَقَتَلُوا سَبْعِينَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Kafirlerden 70 kişiyi aldı, öldürdüler ve ondan sonra أَخَذُوا مَعَهُمْ اِلَى الْمَد۪ينَةِ سَبْعِينَ آخَرِينَ. Medine'ye kendilerinin beraberinde 70 kişiyi daha aldılar yani esir olarak. Burada el-ma'raketu daret fiilinin faili. Beynel ferikeyni, burada ferik kelimesi tesniyedir. O şu an konumuz değil. Nasarallahul mu'minine. Allah müminlere yardım etti. Mef'ulün bih yine ya nunla mansup olmuş. Fakatelu seb'ine minel kafirin. Kafirlerden 70 kişiyi öldürdüler. Burada seb'ine kelimesi bir nevi mef'ulün bih gibi gelmiş ama sayıdır. Onu çoğul kabul etmiyoruz ama irab olarak o da cem-i müzekker salim irabına tabidir. Minel kafirin min harfi cerinden dolayı mecrur olduğu için ya nunla gelmiş. Ve ahadû ma'ahum ilel medineti Yanlarında Medine'ye doğru alıp götürdüler. Sebi'ine yine yanun, aherine yanun. Bunlar da ehazu fiilinden sonra bir nevi mef'ul hükmünde geldikleri için burada ne olmuşlar? Yanunla mansup olmuşlardır. Münakaşatün fehm, anlamak için hemen sorularımız geldi. Meta terekel müslimune Mekke ilel Medine. Müslümanlar Mekke'yi ne zaman bırakıp Medine'ye gittiler? Ne zaman bıraktılar? Ba'den işteddel müşrikun. Zaten ilk satırda cevabı var. Müşrikler onlara olan işkenceyi artırınca. Eyne kabelel müslimûnel müşrikîne. Müslümanlar müşriklerle nerede karşılaştılar? Müşrikler Müslümanlarla nerede karşılaştılar? Burada kabele fiili, müslimûne faili, müşrikîne mef'ulü yukarıda geçmişti zaten. Fi bedrin sadece ikinci, üçüncü satırda son kelime olarak geçiyordu cevap olarak. Bunları kavradıktan sonra parçada geçen cem-i müzekker salimlerin iraplarına değineceğiz hemen. Terekel müslimûne Mekke'te. Burada el müslimun kelimesi faildir, merfudur, merfuyeti vavnunladır. Evet, terekenin faili. Mekke'te onun mef'ulün bihi. Normal kelime olduğu için normal irapla, yani harekeyle iraplanmış, fetha almıştır. Ama müslimun şey olduğu için, cem-i müzekker salim olduğu için vavnunla iraplanmıştır. Evet, ikinci altını okuyorum hemen. İşteddel müşrikune. Yine işteddenin faili olduğu için müşrikune, fail merfu, vavnunla fi ta'zibihim. Onlara azapta, işkencede müşrikler aşırı gittiler. Nasarallahul müminin. Nasara fiilinin faili Allah, müminin mef'ulun bih. Dolayısıyla yanunla mecrur. Kabelel müslimûnel müşrikin. Müslümanlar müşriklerle karşılaştı. Müslimun fail merfu, müşrikin mef'ulun bih mansup. Ondan sonra son bölüm edinallahu lil müminine. Burada lil müminine kelimesi li harfi cerinden dolayı müminin mecrur ve mecruriyeti yayladır, yanunladır. Katelu seb'ine minel kafirin, kafirlerden 70 kişiyi öldürdüler. Burada minel müşrikine katelu seb'ine afwan minel kafirin, kafirlerden değiştirdi kelimeyi. Yukarıda müşrikin demişti, oradan takılıp kaldık. Burada katelu fiil, faili vav, seb'ine mef'ul sayalım. Yanun sayıdır. 70 sayısı. Onda cem müzekker salim irabıyla iraplanıyor. Her ne kadar bir cem olmasa da minel kafirin yanunla yine mecrur olmuştur arkadaşlar. Bunları böyle anladıktan sonra, yani gördüğümüz üzere ve hakeza ilk örneklerde feinne gördüğünüz üzere feinne cem'el müzekker es-salim, cem müzekker salim yurfa'u bil vavi. Ne ile merfu olur? Vav ile merfu olur.
Yine siyah punto ikinci bölüm okuyorum. Muhakeza fe inne cem'el müzekker salim, cem müzekker salim yunsabu bil ya. Ya ile ne oluyor? Mansup oluyor. Ve tekunun nunu meftuhaten ba'da. Ama şunu bilmemiz lazım. Tesniye ile yani ikil kelimelerle karışmasın diye cem'i müzekkerin sonuna gelen o çoğul olarak vavla veya ya ile gelen nun ne olur? Fethalı olur. Onu bilmeliyiz. Yoksa tesniyede de ya nun vardır ama oradaki ya nun nedir? Oradaki nun kesredir. Müslimeyni okuruz mesela tesniye olsaydı. Evet. وهكذا فإن جمع المذكر السالم يجر بالياء وتكون النون مفتوحة بعد. Yine aynı şekilde cem müzekker salimin mecruriyeti de neyledir? Yayladır ve nun ondan sonra genellikle ne olur? Fethalı şekilde gelir. Alıştırmalara geçiyoruz hemen. Şimdi burada demiş ki yani alametlerini söyle. Beyin alameti i'rabi cem müzekker salim. Örneklerde olduğu gibi alameti açıkla. Mesela örneği kendisi yapmış. Dehalel muallimune as-saffe. Dehalel muallimune as-saffe. Burada el muallimun fail olduğu için merfu olmuş. Evet, ne demek? Cem müzekker salim el muallimune vav da nedir? İrab alameti. Şahettu tayyareyni fil matari. İki pilotu havaalanında izledim. Tayyareyni burada yine pardon tayyarine konumuz şey değil, tesniye değil, bir an oraya gittim. Tayyarine, tayyarune, tayyarine pilotları izledim. Nerede? Havalimanında. Burada mansup olmuş, mef'ul olmuş, mef'ulün bih olmuş. Mef'uliyet alameti, mansubiyet alameti nedir? Sonunda gelen ya'dır. Hadarel mühendisune li ziyaretil meşru'. Projeyi izlemek için mühendisler geldi. Burada merfuyet alameti ne olmuş? Merfuiyet alameti burada vav olmuş. Çünkü fail. Kafeet eşşeriketu el amiline. Şirket çalışanlara mükafat verdi, ödül verdi. Şerike fail el amiline ya nunla mansup ve ne olmuştur? Mansup mef'ul olmuştur. Aşağısını okuyamadım. Evet. Enneşitine fiha, pardon, çalışanlar, çalışkan işçilere enneşitine. Oluşturmayı hemen geçiyoruz. Burada çok daha zor bir olay yok. Hemen burada bir boşluk var. Doğru kelimeyi seçeceğiz. Mesela kâme ne gelir mesela? El mes'ulune, el mes'uline. Fail olduğu için merfu olacak. Merfiyette vavnunla mes'ulune diyoruz. Yezdadu adedu el müslimine mel müslimune mu? Tabii ki müslimine, çünkü muzafın ileyh, Müslümanların sayısı artıyor. Kul amin, her yıl. El müderrisune, el müderrisine. Burada ne diyeceğiz? Müderrisune diyeceğiz tabii ki. Çünkü müpteda isim cümlesi bu. İsim cümlesinin öznesi ne? Müpteda diyorduk ve neydi isim cümlesinin öznesi? Merfudu tabii ki. El müderrisune munteşirune fi cemii enha'il memleket. Rahabet Rahabtu bizzairine ya da zairune ne diyeceğiz? Zairine bir harfi cerinden dolayı lil ma'rat sergiye gelen ziyaretçilere merhaba dedim, hoş geldin dedim. Tekumu devletu bi riayetil mekfufine, tutuklara gözetmeyle gözetiyor. Devlet bu işi yapıyor. Burada riayetil mekfufine muzafun ile olduğu için riayet kelimesinden sonra bu sebeple ne olmuştur? Yayla mecrur olmuştur. Diğer örnekler de aynı şekilde kolay örnekler. Çok da zor bir olay yok zaten. Evet. Şimdi üçüncü alıştırmaya geçtik. Burada teselleme el mühendisu el caizete. Teselleme el mühendisu el caizete, mühendis ödülü teslim aldı. Burada tekil olandan bu kez çoğula geçiyoruz. Yani cem müzekker salime geçiyoruz. Kelimeyi nasıl cem müzekker salim yapacağız? Ya bir de hangi irapla yapacağız? Yapmışız. Tesellemel mühendisune çünkü fail pozisyonunda. Mühendisler ödülü teslim aldılar. Kaddemen naimu el mutteheme lil muhakemeti, yani sorumlu zanlıyı yargılamaya sundu. Evet, yani burada el muttehem el muttehemine çünkü mef'ulun bih. Haderel mendubu el mendubune olacak. Sa'alel muderrisu sa'alel muderrisune anil gaib anil gaibine. Tevaadallahu zalime ez-zalimine mensup. Şekerel mudiru el muderrise el muderrisine. El muderrisun neşitu el muderrisune en neşitune mahbubune. Cümle hepsi değişiyor çünkü müptedamız ne oldu? Müptedamız şey olunca çoğul olunca doğal olarak onun sıfatı olan enneşitune de ne oldu? O da çoğul oldu. Cem müzekker salim oldu. Mahbubun haberi de ona sayı açısından uydu. Bu şekilde diğer alıştırmalar görülüyor arkadaşlar. Diğer alıştırma, dördüncü alıştırmada ise evet. Cem müzekker salim ise geri dönüyoruz. Yani ne yapıyoruz? Onu bu kez şeye dönüştürüyoruz. Tekile dönüştürüyoruz. Gâderel muşahidûne erdel mel'ab. İzleyiciler oyun alanından ayrıldılar. Gâderel müşahidu tekile dönünce müşahidü ne olur? Müşahidu olur değil mi? Şekerel müdiru el müşterikine şekerel müdirul müşterike değil mi? Mesela mef'ulün bih olduğu için. Sellemel reisu alel faizine alel faizi şeklinde okuruz. Burada bir parçamız daha var. Şirketü Kehriba Riyad. Riyad elektrik şirketi diye burada gerekli şeyleri yapın diyor. Ondan sonra burada cümle düzenlemesi var. Doğru şekli seçeceğiz burada.
Cem-i müzekker salimin doğru şeklini seçeceğiz. Çünkü iki tane cem-i müzekker salim bize verecek. Biz cümlemizi kurarken cem-i müzekker salimlerden birini seçeceğiz sadece. Mesela el cami'a li diraseti adeden el mübte'ithine erselet minel haric el mübte'ithune fi. Şimdi erseletil camiatü. Önce fiili bulduk erselet. Zaten onu çizmiş. Oradan başla diyor. Ondan sonra hemen fail aramış. Fail ne seçmiş? El camiat. Üniversite gönderdi. Adeden minel mübte'ithine, araştırmacılardan bir sayı. Minel mübte'ithine. Niye? Çünkü min harfi cerinden sonra geldiği için mübte'ithune değil mübte'ithine mecrur olan seçmişiz. Diraseti bir hariç, dışarıda eğitim için. Adet izdade el bilad el arabiyye fi el camiyyun el camiiyyin hangisi seçeceğiz? İzdade adedul camiiyyin muzafın ileyh olanı seçeceğiz. Arttı izdade fiili. Adedu sayısı arttı. Neyin sayısı? El camiyyun, üniversitelerin sayısı arttı. Fi biladil arabiyye, Arap memleketinde. Böyle devam ediyor. Diğer alıştırmaları yapmakta çok zor değil. Şimdi burada sorular var. Yani burada men hadere içtima'l yevm. Kim bugünkü toplantıya geldi? Hadere sahafiyyune içtima'l yevm. Bugünkü toplantıya kim geldi? Gazeteciler geldi. Şimdi burada men sorusuna cevap olarak kişiyi cevap vermişiz. Men illezine kabeltehum fi şerike. Şirkette karşıladıkların kimdi? Kabeltül mühendisine. Yani parantezde cevap var ama o cevabı kullanmışken merfu mu, mansup mu, mecrur mu nasıl kullanacağımıza biz karar vereceğiz. Doğru olanı tabii. Men iştema'a ilel müdiri, iştema'a el amilune değil mi? Fi şerike ile müdir. Onlar toplantı yaptı. Çünkü burada özne aranıyor. O zaman merfu olacak. Men safer ile Bağdat. Bağdat'a kim yolculuk yaptı? Saferel müderrisune tabii ki. Bu şekilde devam ediyor. Yine bir parça daha var. O parçayı da yine derste görmüşsünüzdür. Ve bundan sonra evet doğru yanlışlar var. Yani hangisini seçeceğiz? Hangi seçeneği bulacağız? Yani bunu da yine derste çözmüş olmanız lazım. Bir parça daha var. Evet ve hulasaya geliyoruz. Yurfa'u cem'ul müzekker es-salim. Cem müzekker salim merfu olur. Bil vavi, vavla. Mislu mesela haderel mühendisune ile şerike. Şirkete mühendisler geldiler gibi. Ve yunsev bil ya ile ne olurlar? Mansup olurlar. Mesela şekerel müdirul mühendisine gibi. Ve yücerru bil ya ile mecrur olur. Mislu sellemtu alel mühendisine. Ve yulahazu anlaşıldı ki enne nune fi ahir cem müzekker salim. Cem müzekker salimin sonunda gördüğünüz nun meftuhatun nedir? Hep fethalidir. Yani onun cem müzekker salimin o da bir alametidir. Ve bu şekilde bugünkü özetimizin sonuna gelmiş.